Kalktı göç eyledi avşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arafatlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur, öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.